Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, arkadaşım geldi. Kalabalık bir ekiple oturuyoruz. Kendisi bugün e, şeyden Erasmus'tan geldi. Amerikalı bir öğrenci. Ne, bir şey söylemek ister misin?
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Behice. Ne anlatayım? Bugün üç buçuk aydır görmediğim arkadaşlarımla buluştum. Görmediğim, görmediğimiz için birbirimizi çok özlemiştik. Ee, birlikte yemek yedik. Şimdi de Galataport'ta, Baylan'da kahve içiyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar.
Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Bugün Ömer Furkan'la vlog çekiyoruz. Furkan benim vloglarımı izliyor. Birazdan hocaya da izleteceğim ona bak.
Bye. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yanımda Patsu var.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ömer Furkan'la kahve festivali
Nasıl bir kahve festivali?
Bizim çekim seviyesi. Evet, bugün cumartesi günü ve saat on seansına geldik. Sabah seansı. Sabah seansına geldik. Ee, geçen sene de gelmiştim kahve festivaline, biliyorsunuz.
Başladı mı?
Evet.
Hepinize merhaba sevgili izleyenler. Bugün Karaköy'de e, meşhur Karaköy Güllüoğlu'nun olduğu otoparkın yanındayız. Gördüğünüz üzere otopark boşaltılıyor. E, şey çizimleri. Ses gelmiyor mu?
Yüksek ses.
Tamam. E, gördüğünüz üzere geçen hafta restorasyonu üstlendiğimiz yapının yıkımına başlandı. Evet, bugün devam edelim. <coughs> Nerede diye soracaksınız. Yine restorasyonunu üstlendiğimiz binasını ek bir bina yapıldı. Onun da iç tasarımını Fatma Hanım'la beraber yaptık. Az ileride, hemen yüz metre ileride, şu an göremezsiniz. Videosu bende var. Açıklamaya ekleyeceğim, görürsünüz. Gördüğünüz olduğu şey e, şu önde bir tane mozaikçi, neydi o herifin adı?
Bedri Rahmi.
Bedri Rahmi'nin. <laughs> Evet, ondan kalma görüyorsunuz. Yıktırmadık buraları.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ömer Furkan'la birlikte onun doğum gününü kutlamak için Asuman Akasya'ya geldik. Nasılsın Ömer Furkan?
Çok
Çok iyi. Az önce e, buranın makro marketinde su alırken Enner Valencia ile karşılaştık.
bu alırken
Kendisine bir sonraki maçta başarılar diledik. Teşekkürler. Alakalı.
göster şunu.
Tişörtün çok güzel. Kim aldı?
Sen.
Evet, Harry Potter arkada insan var ya.
Herkese merhaba. Bugün Aslı ile Kadıköy sokaklarındayız. Fenerbahçe maçına gidiyoruz.
Fenerbahçe maçına. Aynen.
Vlog içinde vlog.
Ne yapıyor?
Abartmalı sinirlenme de üstüne yok.
Ya senin...
Resmen iş buluyorsun bana.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Pinap, Pinap birdeyiz.
Merhaba.
otuz bir Ekim iki bin yirmi iki.
yirmi iki.
Herkese merhaba. Bugün Alara Şengül'le okula gidiyoruz.
Bence bugün en çok sen çalışmışsındır. Sen gel göster.
Çıkar göster şeklinde mi?
Bence bizi bekleme, bize saygı duyma. Çünkü onlar da sana saygı duymuyor. Yalan mı?
Haklısın kanka.
Mesela sen tam bir şey anlatırken birisi gelip senin lafını bölüyorsa, sen de gidip böyle hocanın önüne kağıtları koy ve de ki ben çalıştım. Ben. O ne yapmış?
Ne yapmış?
İşi gücü bilgisayar.
İşi gücü bilgisayar.
Ama ben çalıştım.
Ama ben çalıştım. Ama ben çalıştım. Aleyna.
Ama artık mecbur yapacaksın.
Kanka çok iyiyim.
Ama kısmi dediğinden de şey kısmi diyor ama o tam katılımı görmek istiyorum.
Kanalıma atacağım bu videoyu. Kanalıma atacağım bu videoyu.
Ben senin kanalın olduğunu bilmiyordum, biliyor musun?
Nasıl Esma ya?
Evet bilmiyordum. Şeyde öğrendim. Tam Hoca dedi ya.
Ha evet.
Video mu çekiyor?
Hı hı.
Bir daha böyle yaparsan cidden ben, ben yapacağım bunları ve ben yaparsam uzun sürer, haberin olsun.
Tamam.
Bence çok bekleme.
Başladı mı? Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün mimari vloglar serimizin ikincisini çekiyoruz. İlkinde ses çıkmamış. O yüzden ikinciyi çekiyoruz. Ee, şu an gördüğünüz üzere Haliç Boğazı'ndan geçiyoruz. Haliç İstanbul'un en önemli boğazlarından birisi. Bakın e, şurada da Haliç Port yapılıyor. Gördüğünüz gibi. Aynen öyle. E, Haliç Port Beşiktaş stadına hemen üç dakika uzaklıkta. E, şey de oraya taşındı. Aslında ilk vlogumuzda onu anlatıyoruz ama Karaköy gibi oldu. Heh, şu an çok önemli noktadayız. Tam o noktada. Restorasyona bize verilmiş olan ve dünyada eşi benzeri olmayan denizin ortasındaki camiyi gösteriyorum size. Buyurun.
Restorasyonu tamamen F F Mimarlık tarafından yapılıyor. Ee, bu uygulama projesini şeye çizdirdim. Ee, stajyerime çizdirdim. Şu an üç yüz bir dersi alıyor. Ee, inşallah işte bu sene değil de sonraki sene bitirecek. Hatta bir takım bünyeleri değil, bu tür ne? Anlatsaydım keşke. Kameraman yorulmuş. Ulan buna da boşuna mı para veriyoruz? Alttan yoruldum diyor. Neyse o da sonraki bölüme kalsın arkadaşlar. Teşekkürler, sağlıcakla kalın. Ha, biraz önce ben de bir adres var mı?
Hayır.
Kusura bakmayın oğlum. Bu masada bir dengesizlik var, o yüzden böyle oldu. Yok bir şey, sizlik bir şey yok efendim.
Furkan'ın yaptıklarına bakın.
Masadan kaynaklı.
Şeyle şeyleri şey yaptı. Elim titriyor açlıktan. Bugün on Kasım.
Çıkın la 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 la.
Bugün bazı şeylerin temeli atıldı. Biz mimarız da o mu yaptı temel?
Cumhuriyet'in gidiyor.
Kimse yanlış anlamasın. Elinizdeki ne? Say Cheese'deyiz, ilk kez geldik. Say cheese. Cheese. Say cheese Furkan.
İyi.
Cheese. Evet arkadaşlar, bugün sizinle Say Cheese'deyiz.
İyi.
Ne aldık?
Sizin de mi?
Ne aldık?
Seçiyiz.
Bir tane büyük boy.
İki büyük boy.
Biri eksi kuru domatesli ve pestolu. Biri de ne? Anlatsana Furkan.
Tavuk renkli biberli.
Tamam. Hem dedin ki bu kadar para dedik.
Çok güzel. Karnım çok aç. Karnım çok aç.
My
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Say Cheese'deyiz. Say cheese.
cheese.
Adamların yani. Makarna makaroni yiyeceğiz. Saatlerdir açız.
Çok açız.
Fatma Sena'ya ben pizza yiyelim dedim ama o dedi ki yok ben ben hayatım boyunca say cheese yerim, sadece say cheese yiyeceğim. Arkada gördüğünüz kediyle de gelir gelmez foto çekindi. Allah razı olsun. Ben de bir saattir burada hiçbir şey yapmadım. Neyse ben pesto ile domatesli aldım. Adam doymuyor, gitti tavuklu renkli biber aldı. Yuh.
Doymam.
Bir de dedi ki abi şimdi büyük var da ben iki büyük istiyorum. Hani onu yaparsak. Adam dedi ki yürü git.
Kafama bir şey damladı. Yağmur mu yağıyor dedin sen? Furkan.
Ne oldu?
Kuş pislemiş olmasın.
Hayır hayır hayır.
Hayır hayır hayır.
Hala bekliyoruz. That's time. That's our time. It's time to eat. Comment. Thanks.
Biz.
Keep.
Oha biz. Çekil. Oha biz.
Keep on.
Geri çeksene. Geri çek, geri çek, geri çek, geri çek. Biz yaparız.
Keşke yapmasaydım.
Bu arada cidden bu kadar işte hoşuma gitti ya.
Ne?
Hayır, hayır.
Evet.
Hala aynı yüzmüş yani. Ekstra bir şey soğuyor. Ağzıma seni.
Ben makarnayı böyle yemeyi sevmiyorum.
Nasıl?
Hı. Ne olur?
O kadar kedi beklemiyordum.
Tadı kötü mü güzel?
Güzel bence. Hmm. Kuru domates çok güzel yapmış yani. Annen olmadığı için söylemem.
Rüzgar uzak olsun ya.
Hmm. Hmm.
Sen beni istesene.
Aa gelmiş.
Ne hızlı kız. Çabuk geldim. Ne hızlı kız. Aşkım.
Hello.
Oha ben seni. Kulağım buz gibi. Kulağım yanağıma değdi buz gibi. Ne yiyeceğim? Hepinizi yerim.
İnşallah onları yemeyiz. İyi sen?
İyiyim. Şey Karaköy vlog.
Genel.
Pantolon çok güzelmiş.
Sağ ol abla.
Dikkat et.
Dikkat et. Ablam, ablam kat çıkmış arkadaşlar bakın.
Yeleği en kötüsü cidden yani.
Göster abla katlarını. Bir dakika diğer kameraya geçeceğim.
Neyse durun poz verin ya.
Şu an e, bir Karaköy e, Starbucks'tayız. Rezerv.
Poz.
Bana nah dediler. Anlamadım. Nah diye. <coughs> Rafinat lattemi yudumluyorum.
Aşkım poz ver de bitsin ya.
Biz, biz vlog çekiyorum.
Bir tane çekeceğim.
Bir sus artık. Evet arkadaşlar. Bu haftalık vlogumuzun sonuna geldik.
Sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Dur kanka şurada yüzümüze ışık alalım kanka. Ee, benimle bu yolculuğa, bu journey'e eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Ee,
Ben teşekkür ederim bu arada.
yüzümü böyle pat diye ortadan çektiğim için büyük ihtimalle bunu atmayacağım.
Kırıcısın.
Sen uzun olduğu için seni almaya çalışıyorum ama. Burada evet üstümü değiştirdim ablamla ceketlerimi.
Abartıyorum.
<laughs> Üstümü ablamla ceketleri değiştik. Arkadaşlar gidiyorum ben. Kendinize iyi bakın İstanbul geceleri.
Görüşmek üzere.
Bye. Aa bu arada şeydeyiz. Otop katlı otoparktayız. Çok belli olmasa da buranın mimarının kim olduğunu siz daha iyi biliyorsunuz.
Fatma Sena Kayacık.
O arkadaşıma buradan selamlar söylüyorum. Öptüm bye. Ki Beyoğlu. Beyoğlu. Polis mi var içeride? Vlog çektiğimi hatırladım. Jüri sonrası kahve festivali.
Ben de
Arkadaşlar merhaba.
Sen sıraya giriyor zaten.
Ee, bugün
Arkadaşlar dört saatlik bekleme rekorunu kırmaya geldik.
bugün sizlerle Akasya A V M Zara'nın sırasının en arkasından yayına başladık.
Bak. dört saatlik Refik Anadolu bekleme videomuz biliyorsunuzdur. Şu an onun rekorunu kırmaya geldik.
Evet.
Şalımın şapkanın kaymasının rezalet.
Benim de kaymış ama umurumuzda değil Aysema'ya o montu, o
Gerçi o botu bana bulmak zorundayız. O yüzden şu an dört saat sırada
evet. Ee, Evet.
Hızlı ilerliyor bu arada.
Sırada beklediğimiz için utanıyoruz. Çünkü bir yere çekilip videomuz atılır falan diye.
Twitter'dayız bu akşam. Herkes Twitter'a baksın.
Şey, en iyisi kendi kendimizi ifşalayalım ve kimse bizi atmasın. Bu akşam Twitter'da bizi görürseniz buranın size bekleyen en güzel üç kız biziz. Bye bye.